Fenerbahçe'nin son on yıldaki en kötü transferlerini körlemesine sıralayacağız. Hazır mısın?
Yoğun bir liste galiba. Hazırım.
İlk futbolcumuz Samatta.
Samatta. Yoğun baskı sonucu büyük beklentiyle gelmişti. Samatta'yı ben risk alıyorum. Direkt bire koyuyorum. Bence Fenerbahçe'nin gelmiş geçmiş en kötü transferi.
İkinci ismimiz Serdar Aziz.
Serdar Aziz bence mantıklı bir transferdi. O dönem yerli statüsü de çok önemliydi. O yüzden Serdar Aziz'i dörde koymak istiyorum.
Üçüncü ismimiz Adil Rami.
Adil Rami Türkiye'ye geldikten sonra futbolu unutanlardan. Rami de çok kötü bir transferdi ama daha kötüleri de var aklımda. Şimdilik üçe koyayım onu.
Dördüncü ismimiz Allan Saint-Maximin.
Maximin bence özellikle geldiği ilk maçlarda etkili performans göstermişti. Birkaç maç da çözdü Fenerbahçe'ye. Bence bu listeye son sıradan girebilecek bir futbolcu. beşe koyayım Maximin'i.
Ve son ismimiz İslam Slimani.
İslam Slimani deyince aklımıza hemen o muhteşem transfer açıklaması geliyor. O da galiba ikinci sırada yer alıyor. Zaten hatırladığım kadarıyla bir golü vardı ligde. O da kötü transferlerden bir tanesi. Benim sıralamam bu şekildeydi. Peki sen olsaydın nasıl sıralardın? Yorumlarda buluşalım.